Herkese uzun bir aradan sonra merhaba. 3-4-5 yayıncılığa ait 2021 baskı TYT Fizik Soru Bankası'ndaki soruları çözmeye başlayacağız. İlk anlattığım konu da ısı sıcaklık olduğu için onunla ilgili soruları çözeceğim şimdi arkadaşlar. Oynatma listesinde sadece bu kitaba ait soruları göreceksiniz. Soruların çözümlerini göreceksiniz. Yayın evine tekrar teşekkür ediyorum. Bana bu imkanı sundukları için. Güzel bir eser. Sizin de faydalı olduğunu göreceğiniz zamanla inanıyorum. İlk testimiz sıcaklıktaki kazanım odaklı birinci test arkadaşlar. Tek tek soruları kenara attım ki kolay bir çözüm alanı oluşturayım diye. Beraber başlayalım. Birinci sorumuz diyor ki yargılarından hangileri doğrudur? Ne ile ilgili? İç enerji ve sıcaklık kavramlarıyla ilgili. İç enerji bir maddenin öteleme, dönme, titreşim gibi hareketlerinden kaynaklanan kinetik enerjisi. Yani bu 1 bölü 2 mv kare ile hesapladığımız kinetik enerji değil. İle potansiyel enerjilerin toplamı. Yani burada da işte bağlardan kaynaklanan molekülün potansiyel enerjiden bahsediyoruz. Buna ne diyormuşuz? İç enerji. Evet, konu anlatımında da bunu tanımlamıştık zaten. Birinci ifade doğru bir tanım. Sıcaklığı artan bir maddenin iç enerjisi de artar diyor. Eğer bir maddenin sıcaklığı artıyorsa onun kinetik enerjisi artacaktır. Dolayısıyla kinetik enerji burada artıyorsa iç enerjide ne olmuş olacak? Artmış olacak. Bu da doğru. Uluslararası standart birimlerde SI birim sisteminde sıcaklığın birimi derecedir demiş. Sıcaklık birimini ne kabul ediyorduk? Kelvin kabul ediyorduk ve K harfiyle gösteriyorduk. Kelvin'le yaptığımız ölçümlerde işte sonuç mesela 20 Kelvin ise bunu derece olarak okumak hatalı bir okuma türüdür. Yani 20 derece Kelvin diye bir ifade yoktur. 20 Kelvin, 15 Kelvin, 200 Kelvin diye derece ifadesi kullanmadan değeri okursunuz. Ama Kelvin termometresinin dışındaki termometreleri kullanarak yaptığınız ölçümler, örneğin Celsius termometresini kullandınız ve hava sıcaklığını 25 derece Celsius olarak ölçtünüz. Burada derece ifadesini kullanırsınız okurken. Ya da Fahrenheit termometresini kullandınız. 80 derece Fahrenheit şeklinde okuyacağız bunu da. Yani sıfır değeri, gerçek sıfır olmayan, mutlak sıfır olmayan termometreler de derece ifadesi kullanılır. Ama Kelvin'de 0 Kelvin dediğim şey mutlak sıfırdır. Mutlak sıfır sıcaklığın olmaması değeridir. Yani -1 Kelvin diye bir şeyden bahsedemeyiz. Dolayısıyla mutlak sıfırı olan termometrede derece ifadesi kullanılmaz arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? Bursa 1 ve 2. İkinci soruya geçtik. Termometrelerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Termometre çeşitlerini de yine anlatmıştık. Sıvılı termometrelerle yeryüzündeki hava sıcaklığı ölçülebilir. Örneğin biz günlük hayatta evimizde sıvılı termometre kullanıyoruz. Aşina olduğumuz hayatımız içindeki sıcaklık değerlerini rahatlıkla sıvılı termometrelerle ne yapabiliyoruz? Ölçebiliyoruz.
Ama bunun dışında metal termometre ve gazlı termometreler vardı. Metal termometreleri sıcaklığın yüksek olduğu yerlerde kullanıyorduk. Örneğin fırında, bir fırının içerisinde metal termometre vardı. Bir işte demir çelik fabrikasında metal termometre vardı. Çünkü metal termometreler yüksek sıcaklıklarda ne yapıyorlardı? Genleşiyorlardı. Genleşmeleri sayesinde bir ölçüm yapabiliyorduk onların genleşmesi sayesinde. Sıvıların da genleşmesi sayesinde yine bunun karşılık olarak sıcaklık ölçümünü dolaylı olarak ölçüyorduk. Yani sıcaklık doğrudan değil dolaylı olarak ölçme yöntemi kullanılan bir ölçüm türü. Metal termometreler çok düşük değil, çok yüksek sıcaklıkları ölçmek için kullanılır. 2 numaralı önerme yanlış oldu. Gazlı termometreler düşük sıcaklıklarda daha hassas ölçümler yapar. Doğru bir ifade. Hem hassas ölçüm yapıyor. Mesela bu sebeple de laboratuvarlarda da kullanılırken tercih ediliyor. Basınç değişiminden yararlanarak ne yapıyoruz? Orada ölçüm yapabiliyoruz. 1 ve 3 doğru yanıtımız oldu arkadaşlar. Üçüncü soruya geçelim bakalım. Aynı maddeler kullanılarak yapılan X, Y, Z termometrelerinin <clears throat> hazne hacimleri ve kılcal boruların kesit alanları şekildeki gibidir. Buna göre termometrelerin duyarlılıkları yani hassasiyetleri arasındaki ilişki nasıldır? Termometrelerin diğer tüm özellikleri aynıdır diyor. Hassasiyet ne demek öncelikle? En küçük bir sıcaklık değişimini termometrenin bize sunabilmesi, gösterebilmesi demektir. Bu hassasiyet nelere bağlı yine konu anlatımında yapmıştık. Burada borunun, yani şu kılcal borunun kesit alanıyla ters orantılı olduğunu hatırlarsınız. Yani kesit alanı ne kadar küçükse o kadar hassas ölçüm yapmış olacaktım. Aynı zamanda hazne genişliğiyle de doğru orantılıdı. Yani bu haznede ne kadar çok sıvı varsa ne yapabiliyordu? En küçük değişimde bunu bize değer olarak sunabiliyordu. Şimdi o zaman önce bir kesit alanları aynı olan iki şeyi kıyaslayalım. Şu ikisi kesit alanı bakımından aynı kesit alanına sahip. Demek ki haznesinin hacmi büyük olan daha hassas olacak. O zaman X'in Z'den daha duyarlı olduğunu söyleyebilirim. X, Z'ye nazaran daha duyarlı. Kesit alanlarıyla ters orantılıydı. Bu sefer hazneleri aynı olan iki termometreyi kıyaslayabilirim. Yani hazne genişliği aynı iken kesit alanı daha dar olan, küçük olan daha duyarlı olacağına göre Z de Y'den ne olacaktır? Daha duyarlı olacaktır. Cevap ne oldu? Ceyhan olmuş oldu. Dördüncü sorumuza geçtik. Bir odanın sıcaklığı Fahrenheit termometresiyle 77 derece Fahrenheit ölçülüyor. Buna göre aynı odanın sıcaklığı Celsius termometresinde kaç derece Celsius ölçülür? Hatırlarsanız iki termometreyi karşılıklı yazıyorduk. Sonra Celsius ve Fahrenheit. İkisinde suyun kaynama sıcaklığını yazıyordum. 100 derece Celsius, 212 derece Fahrenheit ve donma sıcaklığını yazıyordum. 0 derece Celsius ve 32 derece Fahrenheit. Fahrenheit'teki 77 değerinin Celsius'taki karşılığı C ise bunu bulmak için üçgende benzerlik yöntemini deniyorum. Mesela ne yapabilirim? Şu küçük kenarın büyük kenara oranı diğer küçük kenarın diğer büyük kenara oranına eşit olacaktır deyip bir denklem kuruyordum. Bu küçük kenara ne yazabilirim? 100 eksi C, büyük kenarda 100 eksi 0'dan 100 birim büyüklüğündedir. Bu termometrede ise şurası 212 eksi 77. Bunun tamamı da kaç birimdir? 180 birimdir. Sıfırları bir götüreyim. Sonra bunu 2 ile sadeleştireyim, 9 kalsın. Bunu da 2 ile sadeleştireyim, 5 kalsın. 212'den 80 çıkarsaydım 132 kalacaktı. 3 fazlasını alacağım dolayısıyla. Çünkü 77 çıkarttım. 135 yaptı burası. Evet, 9'a bölünüyor mu? Evet, rakamları toplamı 9'un katı. Demek ki 9'a bölebilirim. Şunu şunu bir sadeleştireyim. 10 tanesi 90, ne kaldı? 45 kaldı. 15 yaptı burası da. 5 ile 15'i çarptım. 75 eşittir 100 eksi C ise C ne olacaktır buradan? 25 sayısal değerini alacaktır. Demek ki 77 Fahrenheit'in karşılığı 25 derece Celsius'muş. Bir K termometresi suyun donma noktasını 20 derece K, K termometresi olsun. Donma sıcaklığını 20, kaynama sıcaklığını 170 K derece olarak ölçüyor. Buna göre 50 derece K Celsius termometresinde kaç olarak ölçülür? Celsius'u kullandığımda ne yazacağım buraya? 170'e 100 diyeceğim. 20'nin karşılığı da 0 olacak. Bu değere de C dedim. Şuraya bir bakalım. 170, şurası 120 birim. Tamamı da şurası da ne yaptı? 150 birim yaptı. O zaman burası 100 iken 100 eksi C'yi arıyorum ben. Hemen oran orantı da yapabilirsiniz. Yani 150'de 120 birim, 100 birimde kaça denk gelir şeklinde oran orantı yapabilirsiniz isterseniz. Ya da doğrudan işlemi yaparsınız. 120 bölü 150 eşittir 100 eksi C bölü 100. Evet, şöyle bir sadeleştirelim 50 ile. Burada 3 kalsın, burada da 2 kalsın. Şuna da 3 sadeleştirdim, 40 kaldı. 80 100 eksi C ise demek ki C değerim ne çıktı? 20 derece Celsius çıkmış oldu. Cevap Denizli'ymiş. Yani basit sorularla devam ediyoruz işte. Sonuçta egzersiz yaptırıyor. Kazanımlardan biri termometreleri birbiri cinsinden kıyaslamak. 1x termometresi suyun donma noktasını 20 derece X, pardon 25 derece X, Kaynama sıcaklığını 85 derece X olarak ölçüyormuş. Y termometresi ise suyun donma sıcaklığını eksi 10 derece X ve kaynama sıcaklığını 110 derece Y ölçüyormuş. Buna göre hangi sıcaklıkta her iki termometrede aynı değeri gösterir diyor. Evet, ikisinin de ortak gösterdiği değer mesela A değeri olsun. Bu A değerini soruyor bana. Yine ne yapacağım buradan? Hop, benzerlik yapacağım. 85'ten A'yı çıkarttım. Bu değeri de 85 eksi 25'e yani 60'a böldüm. 110'dan da yine A'yı çıkarttım. Bunu da 110 eksi eksi 10. Yani şurada bir yerde 0 var. Bakın şurası 110 birim. 10 birim de buradan, totalde bu uzunluk ne yaptı o zaman? 120 birim yaptı. Yani zaten çıkarmadan da 110 eksi eksi 10 derseniz bu sonucun 120 yapacağını söyleyebiliriz. Sadeleştirdim. Burada 2 kaldı. O zaman 2 ile yukarı çarpıvereyim. 100, 285 ile 2'yi çarptım. 170 eksi 2A eşittir 110 eksi A yaptı. Şunu bu tarafa, bunu bu tarafa attık. 170'ten 110'u çıkarttım. 60. Eksi 2A'yı da o tarafa attım. Eksi 2A artık artı olarak geçti. 1A ne oldu? 60 değerine eşit çıktı. Evet, bakalım diğer soruya geçelim. Tamamen şıklar çıkmıyor ama biraz ucundan göstermiş olacağız. Aynı ortamda bulunan ve sıcaklıkları eşit olan ikisinin de sıcaklığı T derece Celsius olsun. 100 gram su K bardağına, 800 gram su da L sürahisine şekildeki gibi konmuştur. Burada 100 gram madde var. Burada da 800 gram madde var. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Biraz aşağı alabilecek miyim bakayım. Oynayamadım neyse. Evet, K bardağındaki su ile L sürahisindeki suyun öz ısıları eşittir. Öz ısı maddeler için ayırt edici bir özellikti. Dolayısıyla aynı madde türü için aynıydı. Su için de hatta bu değer ne eşitti? 1'e. Bunu aldım. <clears throat> Sürahideki suyun sıcaklığını, bak sürahideki tüm suyun sıcaklığını 1 derece Celsius artırmak için gerekli ısı enerjisi, bardaktaki suyun sıcaklığını 1 derece Celsius artırmak için gerekli ısı enerjisinin 8 katına eşittir. Burada bize sorduğu şey nedir aslında? Isı sığası. Çünkü biz tanımları bir hatırlayalım. Bir maddenin 1 gramının sıcaklığını 1 derece Celsius artırmak için ona vermemiz gereken enerjiye ya da onun sıcaklığını 1 derece Celsius azaltmamız için ondan almamız gereken enerjiye öz ısı diyorduk. Ve C ile gösteriliyordu. Özgül ısı ya da termal eylemsizlik tanımları da kullanılıyordu. Aynı maddenin M gramının sıcaklığını Mg gibi oldu o. Şuraya gram yazayım da bari.
1 derece Celsius artırmak için ona vermemiz gereken enerji ya da 1 derece Celsius azaltmamız için ondan almamız gereken enerjiye de ısı sığısı diyorduk. Dolayısıyla 1 gramda buysa M gramda ne kadardır deyip sonucu ne bulurum? MC bulmuş olurum. Bu da ısı sığısıydı. Yine bu maddenin M gramının sıcaklığını delta T kadar değiştirmek, artırmak için ona vermemiz gereken enerjiye de ısı enerjisi diyorduk. Isı enerjisi. Çünkü ısı enerjisi ne demekti? Maddenin enerji transferiydi. Yani o maddenin verdiği ya da aldığı transfer edilen değişen enerjiye ısı enerjisi diyorduk. Bu da nasıl hesaplanıyordu? MC delta T şeklinde hesaplanıyordu. Şimdi birinci maddenin ve ikinci maddenin sıcaklığını 1 derece Celsius artırmak istiyorum. Ve tanım olarak bana demiş ki ne kadar enerji vereceğim? Isı sığalarını soruyor. Bunun ısı sığası özür dilerim. Bunun ısı sığasıyla kıyaslandığında bununki ne olacak? İşte 100 çarpı C iken bununki 800 çarpı C olacak. Dolayısıyla 8 katı mıdır bu değer? Evet, 8 katıdır. Sürahideki suyun bir kısmı bardağa dökülürse, buradaki suyu buraya aktarırsam suyun, hangi suyun? Bardaktaki suyun ısı sığası artar. Isı sığası ne demekti? M çarpı C. Şimdi ikisinin de C'si aynı. Sürahinin şu anda ısı sığası daha büyük ama bir miktar suyu ben bardağa boşaltırsam bardaktaki kütle miktarı artacağı için onun ısı sığası ne olacaktır? Artacaktır. Bu sırada sürahideki suyun ısı sığası da ne olacak? Azalmış olacaktır. Bunu da doğru aldım. Yanıt dolayısıyla Edirne 1, 2, 3 çıkmış oldu. 8. soruya geldik. Bir maddeye ait ısı sığası öz ısı grafiği şekildeki gibidir. Isı sığası MC, öz ısı da C ile gösteriliyordu. Buna göre grafiğin eğimi maddeye ait hangi fiziksel niceliği verir diyor. Grafiğin eğimi demek karşı kenarı komşu kenara bölmek demek. Karşı kenarım MC kadar, komşu kenarım da C kadar. Bunu buna böldüğümde maddenin nesini bulmuş oldum? Kütlesini bulmuş oldum. 9. soruya geldik. Öz ısı değerleri şekil 1'deki tabloda verilen maddelerden eşit kütlede alınıp, yani madde miktarları M'leri eşit, özdeş ısıtıcılarla ısıtıldığında sıcaklıklarının zamana bağlı değişimi şekil 2'deki gibi oluyor. Buna göre KLM grafikleri tabloda verilen hangi maddeye ait olabilir? Cisimler de bu sırada ne yapmıyormuş? Hal değiştirmiyormuş. O zaman bir bakalım. Şimdi ben ne yaptım? Özdeş ısıtıcılarla ısıttım. Eşit sürede özdeş ısıtıcılarla ısıtıyorum. Ve sisteme T sürede üçüne birden 3 maddeye de Q kadar enerji aktardım farz edeyim. Q eşittir mc delta T'yi de hatırlarsak. Burada sıcaklık değişimlerini incelersem K maddesinin sıcaklık değişimi bu kadarken L'ninki bu kadar, M'ninki de bu kadar. Yani delta T K, delta T L'den, o da delta L T M'den daha fazla. Bu enerjiyi alma Q kadar ısı enerjisi aktarıldığında sıcaklık değişimi en büyük olan maddenin kütleleri de eşit olacağından öz ısısı ne olacaktır? En küçük olacaktır. O zaman ben bu sıralamaya bağlı olarak sıcaklık değişimi öz ısıyı ters orantı şeklinde kurarım. Yani sıcaklık değişimi büyük olan maddenin öz ısısının daha küçük olduğunu söyleyebilirim. Bu sıralama uyan hangisi bakalım? M öz ısısı en büyük olan ne olacaktır? Buz olacaktır. M buz çıktı. L orta değer yani tahtaya denk geldi. Tahta oldu. Ve demir de K maddesi oldu. K, L, M şeklinde sıralayacağım. Demir, tahta, buz. Cevabımız neymiş? Bursa'ymış. Soruları çözerken bazen böyle tuzaklar kurulabiliyor. Mesela siz KLM hep yukarıya KLM yazılacağını zannedebilirsiniz. Burayı okumayabilirsiniz. Ama buraya mesela M, L, K şeklinde yazarsa yanlış seçeneği işaretlemiş olursunuz ki benim sizin şu anki TYT sınavınıza karşılık gelen ÖSS sınavındaki tek hatalı sorum bu sebeple oldu. KLM lambaların parlaklıklarının nasıl değiştiğini soruyordu. Dolayısıyla KLM yazdığını zannettim burada. Oradaki bulduğum seçeneği bu şıklarda düzgün bir şekilde aradım. Ve gidip yanlış seçeneği işaretledim. Soruyu doğru çözmüş olmama rağmen. Aman dikkat edelim böyle şeylere çocuklar. Evet, ilk testimiz bitti. 17 dakika sürdü. Diğer sorulara da geçelim bakalım sırayla. Hoşça kalın.